Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor 1967 Esenler Erokspor maçı hazırlıklarını galibiyet parolasıyla devam ediyor.
3. Lig 3. grupta zirve mücadelesi veren Orduspor 1967 27. haftada Esenler Erokspor'la karşılaşacak. Mor Beyazlıların lider Erokspor'la oynayacağı mücadeleye pazar günü saat 14'te Yeni Ordu Stadyumu ev sahipliği yapacak. Zorlu karşılaşmanın biletleri kulüp yetkilileri tarafından Altınordu ilçesinde birçok yerde satılıyor. Orduspor 1967 Esenler Erokspor maçını 12 yaş altı çocuklar ve kadın taraftarlar ücretsiz biletlerden alarak izleyebilecek. 3. Lig 3. Grup ekibi Orduspor 1967 Esenler Erokspor maçı hazırlıklarını galibiyet parolasıyla sürdürüyor. Lider Esenler Erokspor'un 7 puan gerisinde 3. sırada bulunan temsilcimiz evinde taraftarın desteğiyle kazanarak hanesine 3 puanını yazdırmak istiyor. Mor Menekşeler Teknik Direktör Cahit Erçevik yönetiminde çıktığı 11 maçta 10 galibiyet 1 mağlubiyet aldı.
52 Orduspor Teknik Direktörü Hasan Erkin Şimşir, aranın kendilerine iyi geldiğini belirtti.
En azından bizim için çok faydalı olduğuna denk geldi diyelim. İyi de denk gelmiş ki hem sakatlarımızın düzelmesi için bir fırsat oldu. Hem de düzelen arkadaşlarla beraber çalışma, form tutma zamanımız var. Bir de oynatmayı düşündüğümüz sistem üzerinde daha fazla çalışıp takıma ufak dokunuşlar da olsa yapmamız gerekene fırsat tanınmış oldu. Bizim için iyi oldu. Bu da yine bizim için bir fırsat. Yani 2 maç, 3 maç üst üste denk geliyor. Oradan 3 maçta, yani biz aslında bunu maç maç düşünmeliyiz. Yani 2 maç, 3 maç üzerinden hesap yaparsak yanılırız. Oyuncuyu da motive etme anlamında hatalar yapabiliriz. 3 maç gibi değil, tek maç üzerinden hedef gösteriyoruz takıma. Önce oynayacağımız maç. Kalecik maçını almazsan ondan sonraki ertelenen Hacettepe maçının bir anlamı kalmaz. Önce Kalecik maçını değerlendirip alıp ondan sonra Hacettepe maçına odaklanacağız. Maç maç düşünüp maç maç değerlendireceğiz.
Fatsa Belediyespor 27. haftada Osmaniyespor Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Mücadele Altaş TV'den canlı yayınlanacak.
Fatsa Belediyespor 27. haftada Osmaniyespor Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Karşılaşma Altaş TV'den canlı yayınlanacak. 3. Lig 1. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor 27. haftada Osmaniyespor Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Sarı lacivertlilerin pazar günü saat 14'te oynayacağı zorlu karşılaşma Altaş TV'den canlı yayınlanacak. Fatsa Belediyespor 3. Lig 2. grupta oynadığı son 3 maçta 2 galibiyet 1 mağlubiyet almıştı. Sarı lacivertliler sezonun ilk yarısında Osmaniyespor Futbol Kulübü'nü deplasmanda 2-1 mağlup etmişti. Fatsa Belediyespor Artvin Hopa Spor maçında aldığı 3-1'lik mağlubiyeti evinde kazanarak unutturmayı hedefliyor. Sarı lacivertliler 33 puanla 10. sırada, Osmaniyespor ise 30 puanla 12. sırada yer alıyor.
Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci bu kez Akkuş Belediyespor'un Efeler Ligi'ne çıkacağını ifade etti.
Akkuş Belediyespor yarım kalan hikayesini tamamlamak istiyor. Her salı akşamı Altaş TV'de yayınlanan ve Genel Müdür Funda Altaş Şimşit'in sunduğu Ordu'yu Yönetenler programına katılan Akkuş Belediye Başkanı İsa Demirci, 21 Mart'ta başlayacak finallerde bu sefer başarılı olup Efeler Ligi'ne çıkacağız dedi.
Geçen sene finalin finalinde kaybettik. Son sette kaybettik. Gerçekten de dünya TRT'yi seyrediyor. TRT'de Akkuş'un maçını, yani evet. Ordu'nun bir ilçesinin maçını vermesi, bu çok güzel bir reklam. Yani para verseniz TRT'de o kadar veya işte bizim takımımız haricinde ben şu anda TRT'nin verdiği, bizim Ordu'da öyle bir takımımız yok. Dolayısıyla bu bizim için büyük bir mutluluktu. Ordu'nun yani Ordu tanınan bilinen bir yer ama farklı bir alanda tanıtılmak daha farklıydı. Onun için de dünyanın seyrettiği bir devlet televizyonunda Akkuş Belediyespor maçlarının verilmesi bizim için fevkaladeydi. Hele hele bir de o son seti, finalin finalini alabilseydik daha muhteşem olacaktı. Hikaye yarım kalmasın dedik. Yarım kalan hikayeyi tamamlayalım dedik. Geçen seneden bu seneye üstüne koyarak ve takımımıza yeni takviyeler yaparak bizler de bu yola devam ettik. Yani bu sene inşallah olacak diyoruz. Lig etabını bitirdi. Lig etabında takımlar tabii çok erken playoff'a gitmeyi garantiledikten sonra sonraki maçlar zaten formaliteye düşüyor. Ama 21, 22, 23 Mart'ta Ankara'da oynayacağımız yarı final maçında takımımızdan aynı başarının tekrarını, daha fazlasını bekliyoruz. Birinci etap işte yarı final maçları, oradan da finallere kalacak. Ben takımımızı yani finaller, yarı finale geçtiği zaman finallerde bu işi bitireceğine ve bu seneki takımımızdan daha eminiz. Daha geçen sene genç bir ekipti. Bu sene daha tecrübeli bir ekibimiz var. Dolayısıyla bu sene bu tecrübeli ekip bu işi bitirecek.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Bizlerden ayrılmayın.